Merhaba arkadaşlar, bugün size grafit boya hakkında bilgi vereceğim. Grafit boya, son yıllarda popülerliğini artıran ve birçok farklı alanda kullanılan bir boya türüdür. Grafit boya, adından da anlaşılacağı gibi, grafit pigmentinden üretilen bir boyadır. Grafit, doğal olarak bulunan bir mineraldir ve koyu gri bir renge sahiptir. Grafit boya, bu özelliği sayesinde beton, metal, ahşap ve plastik gibi birçok farklı yüzeye uygulanabilir. Grafit boyanın kullanım alanları oldukça geniştir. Örneğin, grafit boya, betonarme yapıların dış cephelerinde, metal eşyaların boyanmasında, ahşap mobilyaların renklendirilmesinde ve plastik ürünlerin boyanmasında kullanılabilir. Ayrıca, grafit boya, sanatçılar tarafından da sıklıkla tercih edilir. Grafit boyanın birçok avantajı vardır. Öncelikle, grafit boya, diğer boya türlerine göre daha dayanıklıdır. Grafit boya, güneş ısığına, suya ve asınmaya karşı dirençlidir. Bu özellik sayesinde, grafit boya, dış mekanlarda kullanılan yapıların boyanmasında ideal bir seçenektir. İkinci olarak, grafit boya, diğer boya türlerine göre daha kolay uygulanır. Grafit boya, fırça, rulo veya sprey tabancası ile uygulanabilir. Ayrıca, grafit boya, hızlı kuruma özelliğine sahiptir. Bu özellik sayesinde, grafit boya ile boyanan yüzeyler, kısa sürede kullanıma hazır hale gelir. Üçüncü olarak, grafit boya, çevre dostudur. Grafit boya, su bazlı bir boya türüdür ve bu nedenle, diğer boya türlerine göre daha az zararlı kimyasal madde içerir. Ayrıca, grafit boya, geri dönüştürülebilir bir malzemeden üretilmiştir. Grafit boyanın üretimi, grafit pigmentinin bağlayıcı maddelerle karıştırılmasıyla gerçekleştirilir. Bağlayıcı maddeler, boyanın yüzeye yapışmasını ve kurumasını sağlar. Grafit boya, farklı renklerde üretilebilir. Ancak en yaygın kullanılan renk, koyu gridir. Grafit boyanın uygulanması, diğer boya türlerine benzer şekilde gerçekleştirilir. İlk olarak, boyanacak yüzey temizlenir ve yağdan arındırılır. Ardından, yüzeye bir astar uygulanır. Astar, boyanın yüzeye daha iyi yapışmasını sağlar. Son olarak, grafit boya, fırça, rulo veya sprey tabancası ile uygulanır. Grafit boya, birçok farklı alanda kullanılan ve birçok avantajı olan bir boya türüdür.
Dayanıklılığı, kolay uygulanabilirligi ve çevre dostu olması, grafit boyayı birçok kişi için ideal bir seçenek haline getirir. Merhaba arkadaşlar, bugün size grafit boyanın nasıl hazırlanacağını ve uygulanacağını anlatacağım. Grafit boya, kendi ellerinizle hazırlayabileceğiniz bir boya türüdür. Bunun için ihtiyacınız olan malzemeler şunlardır: grafit tozu, su, tutkal, bir kap. İlk olarak, grafit tozunu bir kapta suyla karıştırın. Daha sonra, tutkalı ekleyin ve iyice karıştırın. Boyanın kıvamı, istediğiniz yoğunluğa göre ayarlanabilir. Daha koyu bir renk için daha fazla grafit tozu kullanabilirsiniz. Boya hazırlandıktan sonra, fırça veya sangır yardımıyla uygulayabilirsiniz. Boyayı eşit şekilde yaymak için fırçayı hafifçe bastırın. Boya kuruduktan sonra, istediğiniz gibi üzerine başka bir kat boya uygulayabilirsiniz. Grafit boyanın birçok avantajı vardır. Örneğin, ucuz ve kolay hazırlanır. Ayrıca, farklı yüzeylere uygulanabilir. Grafit boya, kağıt, kumaş, ahşap, metal ve plastik gibi birçok yüzeyde kullanılabilir. Grafit boyanın kullanımı oldukça geniştir. Örneğin, çizim, resim, dekorasyon ve el sanatlarında kullanılabilir. Ayrıca, eski eşyaları yenilemek veya mobilyalara yeni bir görünüm kazandırmak için de kullanılabilir. Umarım bu video size grafit boyanın nasıl hazırlanacağını ve uygulanacağını anlatmıştır. Daha fazla bilgi için yorum bölümüne sorularınızı yazabilirsiniz.